Burada bir konuşmayı tekrar...
Ay!
Ay! Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Bora.
Ben Doğan.
Bugün yine Kürkçü dükkanına <laughs> geldik.
<laughs> Yine Phasmophobia'ya devam. O zaman başladım ben.
Özledik Phasmophobia'yı da ya.
Özledik özledik ya. Bunu zaten bu bizim vazgeçilmez oyunumuz oldu artık. Sürekli başka bir şeyler oynayıp buna geri dönüyoruz.
Dayanamıyoruz ya.
Day- dayanılmaz bu oyuna. O zaman hangi map'i açtık bu arada?
Willow Street.
Evet. Ha, bu soldan girişli olan map. Hatırladım.
Biz bu map'i hiç oynamış mıydık?
Galiba bir kere oynadık. Baktık şöyle bir.
Kayıt dışıydı değil mi?
Kayıt dışıydı. Kayıt yoktu o zaman.
Bakayım, konuşayım hemen be.
Ben bir konuş. Ben bir bakayım şuradan.
Neredesin? Adın ne? Hey. Hi. Bakalım.
Herkese cevap verirmiş ha. İyi, ben geliyorum.
Gel sen. Işıkları kapatmış bu şalterini. Aa, şalter aşağıda ya.
Yalnız yine bir ürktüm ya ben. Phasmophobia'dan ben korkuyorum nedense ya.
Phasmophobia ürkünç bir oyun ya.
O kadar böyle Emily Wants to Play, jump scare'lı oyunlar oynadık ama bunun böyle tem- teması korkunç.
Ben aşağı... Ha, aşağıda bak, kapı açmış bir tane.
Evet, burayı da açmış. Hop!
Ben ışıkları yaktım.
Bir kastı oyunun da bir ya böyle kasmak değil de böyle bir eylem olurken tık yapıyor ya.
Hı hı. Ben şimdi termometreyle ölçüyorum. Aa, ayin.
Ayin mi?
Ha.
Hayatta yapmam.
<laughs>
Hayır, zaten çakmağımız yok galiba.
Çakmağımız yok. Bir de onu yapmak için şey lazım. Tütsülerle karşılayacağız onu yapar yapar yapmaz.
Evet, tütsümüz yok, çakmağımız. Bu arada hiçbir şey almadan girdik oyuna arkadaşlar.
Evet.
Yani ne var? Ee, sadece el feneri var, bir de akıl sağlığı hapı var galiba.
Bir de termometre var.
Ya bir de termometre var, evet.
Ben bir deneyeyim şurada şunu be. Kaç yaşındasın? Adın ne?
Şöyle old dese.
Neredesin? Burada öyle bir şey olmadı. Bir de şuraya deneyeyim. Burada ışık mı yok ya? Vallahi yokmuş.
Kamerayla şöyle bir dolaşayım.
Ha, oyunun sesi nasıl acaba ya? Ben sesini arttırsam mı acaba?
Ay bir ürperdim ya yine böyle. O oyun beni ürpertiyor. Durduk yere bak içim kalkıyor oyundan ya.
<laughs> Sesi birazcık arttırabiliriz sanki şöyle.
Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir beğenip abone olursanız çok mutlu oluruz.
Çok mutlu oluruz.
Ananı.
Neredesin?
<laughs> Kemik var burada.
Adın ne? Kaç yaşındasın? Yok ya.
Burada bir kemik var.
Tamam.
Kemiğe hemen bir para kazanmamız lazım. Bir fotoğraf çekeyim. Şu odada yavrum bak kemik.
Hı hı. Bir ışıkları mı açıp kapadı? Bana mı öyle geldi?
Yo ben fen fenere bastım.
Ha.
Bir tık tık fenere basıp kapattım açtım. Bakayım akıl sağlığım seksene düşmüş bir anda. Hiçbir etkileşim yok bu arada.
Evet evet yok.
Kemik neredeydi? Hop.
Ben yaptım ben yaptım.
Arabayı sen mi? Ay yanlışlıkla iki kere fotoğraf çektim.
Arabayı ben oynadım arabayla.
Aa kemiği aldın mı?
Almadım.
E, neredeydi bu kemik? Burada yatakta değil mi?
Sa- yatak sağdaki yatak odasının üstündeydi. Şurada.
Ha buldum. Kemiği bir çek bakalım şöyle. Bir de al abicim bu kemiği. Tamam. Sen mi yürüyorsun evin içinde?
Hı, ben yürüyorum. Dondurucu soğukluk şu anlık yok.
Oo buradaki dolapları sen mi açtın?
Hayır.
Ben, ben açmış olabilirim belki. Alışkanlık bu bende. Hep açıyorum. Aa bir ses, bir ses duydum.
Bu merdiven kapısını sen mi kapattın aşağı inen?
Evet evet ben çıktığım kapıları kapatıyorum yavrum. Açarsa falan hani göreyim diye.
Hı. Burada tabloları falan atmış yere.
Nerede?
Burada girişte.
Oo evet. Çok güzel. Girişte bir eylem yapması güzel.
Evet.
Eğer buralarda takılıyorsa. Hop bir şey. Oo!
Bir şeyler atıyor bu.
O ne öyle?
Ne? Oo, soğukluk düştü. Sıcaklık düştü.
E M F iki.
Tamam. Burada bir konuşmayı tekrar...
Ay!
Ay!
<laughs>
Ay tüylerim diken diken oldu ya.
Benim de.
Bir konuşayım.
O şey beni çok korkutuyor. Hey yapması böyle.
Evet evet. Bir burada bir konuşalım bakalım. Burası sayılır herhalde ışıksız ya böyle kapatsam.
Sayılır sayılır. Aa, abimiz buralarda.
Neredesin?
Aa, duydu konuştum. Konuştu değil mi?
Ben, ben duydum da ne dedi ki?
Aa, bir şey dedi.
Ben neredesin dedim değil mi?
Sen neredesin dedin. Eh, bir şeyler yaptı ama.
O da bu o da
Burada burada bu odada. Direkt giriş odasında.
hayır işte anladım da şey anlayamadım. Ne demek istedi acaba onu anlayamadım. Neyse bu görev <laughs> bu görev tamam.
Vallahi hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Ne diyorsa desin. Tamam, bu görev tamam.
Ee, ruh telsizi.
<coughs>
Tamam. Bir tanesi tamam.
Demek ki bu reis burada.
O bu, bu reis burada aynen. Ben şimdi dotsları falan alacağım. Bir de bir akıl sağlığımıza bakayım. Şimdi konuştum konuş.
Evet evet bu arada en soğuk yer giriş.
Oo, elli üç akıl sağlığı benim.
Aa bak ben hiç bakmıyorum ama.
Birinci ben miyim? Yok, seninki elli üçmüş.
Beni biraz uçurmuş.
Aynen, seni bir <laughs> şöyle bir yoklamış.
Zıplatmış.
Yoklamış.
Yaklamış. Ben hap vallahi hap attım ya.
Hatta ben de içtim bir tane de ben <coughs> yanlışlıkla içtim yani. Oo, E M F
Kaç?
üç. E M F üç.
Ee, buraya kamera nerede? Ha, burada. Tamam.
Tam kapının önüne koydum.
Ben istiyorsan hemen gidip bakayım. Bir şeyler oluyor mu? Sen hatta
Bu arada her yere tabloları f- böyle fırlatıp fırlatıp duruyor.
hatta yavrum bak ben sana al bebeğim şu şeyi. Bu termometreyi arada bakarsın.
Tamam.
Ben de şöyle bir izninizle bir hit koyayım. Allah. Neyse.
Ay ben bu oyundan çok ürküyorum ya.
Abi hakikaten ürkünç bir oyun. Ben keşke bu oyunu yedi nokta bire alsaydım.
Bir de bayağıdır oynamıyoruz Phasmophobia. Böyle bir şey oldum ya.
Çok geçti ya. Ha yavrum şimdi ben şeyi izliyorum. Al. Ay korktum be.
<laughs>
Şimdi. Yavrum karşıdaki o ger sen istiyorsan bir çık mı diyeceğim de. Karanlıkta acaba daha mı gör şey görürüm ben? Bu hayal küresi falan varsa. Ha çok iyi oldu şu an.
Vallahi şurayı şöyle bir kapatayım.
Şu an şu an çok iyi oldu. Hadi geç oğlum ya ya da kızım şeysen. Pa- Şunda gözüksün ya. Dots'ta.
Hayaletin fotoğrafını çekin. Of, çok sıkıntılı şey. Şöyle çok iyi bir izleyin.
Aha hayal küresi.
Hayalet küresi gördüm. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi yine elesek bir şey geliyor. Mesela E M F'i demek ki direkt eleyeceğiz.
E, evet. Bence dondurucu soğukluk da yok ama parmak izlerine bak baktık.
Parmak izinden direkt eleyeceğiz.
Ha, o da yok.
Ben çok şüpheliyim dondurucu soğukluğuna, olabilir bu arada.
Bak şimdi ya yazı ya dondurucu soğukluk ya dots.
Tamam, Dots'u bırakıyoruz.
Şimdi
Dondurucu soğukluğu da... Tamam, şu üçüne dikkat edeceğiz şimdi biz. Hayat yazısı.
ben işte kitabı koydum ben salona.
Kitap o şeyde mi, salonda mı?
Akıl sağlığımız iyi bu arada.
Ulan ya göremedim. Dots'tan mı geçti ya?
Ben şimdi iyice Dots'un yanına gireceğim. Bir de şu fotoğraf makinesini alayım. Belki görürüm. Arkadaşı bir çekeriz. Böyle bir karanlıklarda bir dolaşayım.
Ben bazı hayaletler e, dosttan geçen sadece kamerada gözüküyormuş değil mi?
Evet öyle bir
Hani çıplak gözle göremediğim muhabbet vardı galiba.
evet öyle bir muhabbet vardı. Oy! Oy! Ay tüylerim diken diken. Buralarda bir yerde yavrum bu ya.
Valla bakıyorum kameraya ama gelebilirim artık ya sanki. Gözükür herhalde Dots'ta. Şimdi şeye emin olamıyorum.
Gel gel ben şöyle.
Şimdi çıplak gözle görünmüyorsa ya ben şimdi gelirim kanarım şimdi. Aa yok bu derim ama belki de kamerada gösteriyordur kendini Dots'ta.
Evet. Ben bayağı bir izliyorum şu an böyle ama karanlıkta oturdum, akıl sağlığım var ya çok kötüdür.
Sen o kadar yeme hakkı sağlığına.
Ee, şuraya termometre bıraktım. Gel sen bir içeride dolaş, ben bir kamera izleyeyim.
Ben evet geleceğim artık şey yapacağım. İçeride dondurucu soğukluk bakacağım.
Senin karakter de <laughs> zebani gibi uzun boylu bir şey.
Allah Allah skin de yok bu oyunda gerçi.
Böyle hızlı hızlı yürüyor. O sarışın işte.
Ha, sarışın.
Şöyle ben çok iyi izleyeyim. Bakayım dots var mı?
Ben kapıyı niye kapattım ki? Kapı açık kalsın. Ya da kalmasın kapı açık ya. Işığı açıyorum şeye fark etmez herhalde. Ha açmayayım. Sen bakacaksın.
Ben şu an izliyorum. E, termometre atmıştım, buldun mu orada?
Buldum buldum.
Bence bu yazı yazacak gibime geliyor ama. Ee, biraz kızdırsam mı yavrum on telsizden?
Telsizle ben konuşmayı düşündüm şu an. Şey mi desek?
Senin Walter'mış.
Can, can you write falan mı desek?
Aynen. Walter soy ismini okuyamıyorum. Schwarcross'muş. Chowcross.
Walter White.
Walter White.
Hop hop.
Walter. Ne oldu?
Bir şey attı sanki tık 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 diye de. Sen gel artık ben ışığı açıyorum. Boş boş akıl sağlığımız gitmesin bizim burada. Aa kapatmış.
Hop. Walter. Can you hear me?
İnşallah sen oraya delirmez de beni uzakta yemesin. Aa!
Ee, yazı yazabiliyor musun?
Aşağının ışığı yanıyor. Ampulü mü patlattı orada?
Ay öyle deyince bak yine tüylerim kalktı. Evet bu ampul gitmiş.
Amp
Ay yo, açtım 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 açtım.
He. Ha.
Ee, ne diyecektik? Can you write?
Ha ha.
Walter, Walter can, can you write? Hop kızma tamam Walter tamam. Tamam aşkım.
Ben kapıyı ben kapattım.
Ha sen mi kapattın tamam.
Ben kapattım.
Walter bir gel de bir fotoğraf çekeyim aşkım ya. Neredesin?
Ha, burada soğukluk bu arada sürekli düşüyor burada da. Aa, eksiye düşmüyor. Acaba kızsa eksiye düşer mi ya?
Ya bu yazacak. Kızdırayım mı?
Yani aslında aynı yapabilsek kızdırdık da.
Walter, are you friendly?
Biz bu arada neden İngilizce konuşuyoruz Ghost Watchers'taki gibi? Türkçe algılıyor bu oyun.
Aa, evet. evet. Walter, Walter neredesin, neredesin lan?
<laughs> Neredesin lan? Yazı yazabiliyor musun? Godoş.
Walter, yazı yazabiliyor musun? Konuş. Talk dirty to me. <laughs> Bir de konuşuyormuş Dirty. Ben bir git bakayım şöyle. Şu ne? Kamera. Abicim bir şey yap hadi Walter ya. Bak buraya kadar güzel geldik.
Dots'u böyle farklı bir yere koysak çıkar mı acaba? Ya da kamerayı farklı bir yere koysak.
Ben şu şey deneyeceğim. Şunu alıp bir daha şuraya deneyeceğim. Şunu alıp şöyle tam araya koyacağım.
Koy.
Zaten gelirse bu taraftan geleceği için. Ee,
Walter. Walter.
Walter. Bak televizyon izleyelim gel Walter. Allah korktum kendi kendime.
Oo!
<laughs> Ben açtım.
Sen mi açtın?
Aynen. Walter gel televizyon izleyelim.
Hı.
Al şu kumandayı. Ben bir gideyim şu şeyden bakayım ya kameradan.
Bu ne? Ben yerden bir şey aldım. Kitap. A.
Ne alabiliyorsun ya.
Ha, alabiliyorsun gerçi de. Aa, ama tabloları alamıyorum.
Yüzde elli dört benim akıl sağlığım yine.
Al lan kitap.
Ne? Oku biraz.
Oku şey ol. Aa! Dur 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 lan! Aa!
<laughs> Dondurucu soğukluk mu yoksa o
Aa! Of! Tüyler diken diken. Ha, nefesim çıktı direktman.
küre gibi geçti mi acaba?
Yok yok, dondurucu soğukluk.
Dondurucu soğukluk.
Şey oldu, kız kızdı çünkü.
Yavrum ter- termodan termometreden gördün mü?
Ama görmedim de buz gibi nefes çıktı ağzımdan ya.
Ben de bu kameradan sanki böyle buz gibi o ge- kendi geçti gibi gördüm vallahi ama
Yok, direktman saldırırken ağzımdan şey çıktı, hava çıktı.
hmm, emin mi olsak acaba ya?
Ya ben ben yüzde yüz eminim. Sen sen sana bırakıyorum. Oh bak beni ne güzel şey yapmış, cortlatmış.
Ben aynen hapı da ben içtim. Şu termometre versene yavrum bana.
Al kitap şöyle. Ha.
Şimdi neyi atabilirim? Şöyle ben bir gideyim bakayım bir de ben beni bir cortlatsın. Walter neredesin?
<laughs> Bak yine attı bir şey.
Ay! Ay tüylerime bak.
Kızdı mı?
Go away mi dedi? Go away dedi bana.
Git diyor. Aa!
Gitmiyorum. Oh, ne oldu?
Sen mi geçtin kameranın önünden?
Evet.
Ha tamam.
Yani şöyle yaptım.
Ha tamam tamam o zaman. Ben Dots falan zannettim onu, tamam değilmiş. Yavrum şey ya bu. Ben gö- yani bayağı gördüm ya. Ağzıma duman çıktı yani. Bayağı bayağı gördüm.
Tamam tamam. Sen eminsen abi, ben uğraşısım kalmadı şu an.
Boş ver, ben gördüm.
Korktum biraz.
Ben gördüm.
Onryo. Onryo.
Kayıtta bile görürsün ya.
Bir hemen özelliklerini okuyayım.
Sen sen kitlenmedin değil mi?
Onryo'nun. Yo, nasıl kilitlenmedin der, kilitlendin derken. Buradayım ben işte.
Ay attı zannettim. Sen ne korktum. Şurada böyle sürekli aynı yerde böyle yürüdüm, yürüdüm böyle.
Yok. Onryo genellikle öfkeli ruhu denir. İntikam almak için ölmekte olan kurbanın, kurbanın bedenlerinden ruhlarını çalar. Vay şerefsiz. Bu hayaletin her türlü ateşten korktuğu biliniyor. Her türlü ateşten korktuğu biliniyor. Ve ondan uzak durmak için her şeyi yapar. Güçlü yönü bir ateşi söndürmek Onryo'nun saldırmasına neden olabilir. Ha. Zayıf yönü tehdit edildiğinde bu hayaletin avlanma olasılığı daha düşük olur. Tehdit edildiğinde derken.
Biz bayağı tehdit ettik bunu ya.
Rio bak seni öldürürüm. Zaten <laughs> hayaletsin. Neyse o zaman ben seçtim Onryo'yu.
Ben de seçtim ya.
Okey. O zaman
Oyun bir... Heh.
kapatıyorum kapıyı.
Kapat kapat. Oyun bir işgüzarlık yapmazsa ben ağzıma duman çıktı yani.
Valla ben onu böyle hayalet silüeti geçiyor dumanlı böyle. Sanki ben onu öyle gördüm. Kameradan izliyordum. Ama yani sen eminim diyorsan sana güveniyorum tabii ki.
Valla e, aa, güven de. <laughs> Çok, çok saçma.
<laughs>
Ay ya, olamaz ya, imkansız yani, anladın mı? Ve ağzımdan duman çıktı. Sal
Mehir mi çıkmıştı? Kim çıktı? Mehir çıktı değil mi?
Meğer çıktı da ağzımdan saldırı zaman duman çıktı. Ee, hayal küresi gözüktü.
Yani hayal yazısıymış. Yazıymış.
Yazı mı?
Evet.
Allah Allah. O zaman şeye kanmamamız mı lazım? Saldırdığı zaman soğuk hava olursa sayılmıyor mu yani?
Ya böyle ah diye geçtiği zaman yavrum böyle bir top halinde soğuk hava gibi böyle beyaz bir hava olarak geçiyor.
Hmm.
Ben tam kamerada izlerken senin yanından böyle geçti.
Hmm.
Herhalde sen onu soğuk hava sandın. Neyse yine bence güzel bir video oldu.
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.